Rusya-Ukrayna krizi aslında geçtiğimiz bahar aylarından beri, yani 2021'in bahar aylarından beri ne diyelim uluslararası gündemin ana maddesi olmaya devam ediyor. Geçtiğimiz bahar aylarında Mart ayından başlayarak, Mart sonundan başlayarak Rusya Ukrayna sınırına çok büyük bir tahkimat yapmıştı aslında. Ve buradaki amaç şu andaki tahkimatın, şu anki savaş ve işgal senaryolarının aslında aynı motivasyonlarla, aynı senaryolarla ne diyelim ilk defa sahneye koyulmasından ibaretti. Nedir bu senaryo? Ukrayna'nın NATO'ya üye olması, NATO'ya girmesi, Batı cephesiyle, Batı ittifakıyla, yani Avrupa Birliği ve ABD ile birlikte bütün ilişkileri daha da sıkı bir hale sarmasıydı. Fakat bu elbette Moskova için kabul edilemez bir durum kendi çıkarları açısından. Ki zaten 2014'teki süreç, yani Kırım'ın işgaliyle, ilhakıyla ve Donbas'taki ayrılıkçı bölgelerin ortaya çıkmasıyla başlayan süreçte aslında hep aynı motivasyonlarla ilerleyen bir durum. O dönemde de Ukrayna'da yine Batı yanlısı, Rusya karşıtı halk ayaklanmaları, sokak gösterilerinden sonra bütün iç savaşa giden bir süreç yaşanmıştı elbette. Şu anda da aslında hiçbir taraf için hiçbir şeyin değişmediğini görüyoruz. Yine Ukrayna'yı yönetenler, Ukrayna halkının önemli bir bölümü aynı şeyi isterken yine Rusya açısından bu durum kabul edilemez bir güvenlik, kabul edilemez bir aslında beka sorunu haline gelmiş durumda. Çünkü Ukrayna diğer eski Sovyet ülkelerinden farklı olarak bir Rusya'nın en yakın, coğrafi olarak Rusya'yı en çok zora sokabilecek bir ülke. İkinci olarak yine diğer eski Sovyet ülkelerinden Belarus hariç farklı olarak Ruslara, Rus halkına etnik bakımdan, dil bakımından en yakın halk Ukraynalılar. Tabii böyle durumlar birlikte düşününce Moskova için, Kremlin için çok büyük bir açmaz ortaya çıkıyor. Daha önce Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da, geçtiğimiz ay Kazakistan'da görmediğimiz biçimde Rusya'nın hayati çıkarlarını kendi açısından yine tabii ki sonuna kadar savunmakta ısrarlı olduğunu görüyoruz. Ama Ukrayna açısından da elbette burada bir hayati durum söz konusu. Kendi çıkarlarını meşrulaştırma durum bakımından bir toprakları işgal altında. NATO ittifakı üyeleri de aynı işgal kelimesini kullanıyor ve Rusya'nın Kırım'daki ve Donbas'taki topraklardan çekilmesini ya da Donbas'taki ayrılıkçıları desteklemesini bırakmasını talep ediyor. İkinci olarak tabii ki sonuçta Ukrayna bağımsız bir devlet. Her ne kadar son yaşananlar bunu iyice gölge düşürse de, çünkü müzakereler Ukrayna'yı neredeyse tamamen dışlayarak sadece Washington ve Moskova veya Avrupa başkentleriyle Moskova arasında devam ediyor. Ukrayna bağımsız bir ülke ve elbette ki kendi tercihlerini yapmakta son derece özgür olmalı kağıt üzerinde. Fakat elbette yanı başınızda Rusya gibi bir komşu varsa bu pek de mümkün olmuyor. Son günlerde bu Rusya-Ukrayna krizi bu tabii Rusya'nın diskuru veya işte Rusya'nın işgal senaryoları açısından çok kızışan bir gündeme aslında kavuştuk. Özellikle Cuma günden bu yana. ABD 13 Şubat'ta Rus ordusunun Ukrayna'da çok büyük bir işgal harekatına başlayacağını ifşa etti ya da öne sürdü. Çünkü bu ifşalar tırnak içerisinde aslında aylardır devam ediyor. Rusya'nın yeni yıl itibariyle Ukrayna'da çok büyük bir harekata başlanacağı söylendi ama Rusya bunları sürekli reddediyor ve sınırdaki hareketliliği artırmaya da devam ediyor bir yandan. Özellikle bugün 14 Şubat itibarıyla Belarus-Ukrayna sınırında, yine Belarus'un kendi Ukrayna sınırında tahkimatların artırdığını gördük Rusya'nın. Muhtemelen bu artırma harekatı aslında diplomaside hala bir koz olarak kullanılıyor. Çünkü diplomatik kanallar her şeye rağmen açık tutuluyor. En son Alman şansölyesi Ukrayna'ya gitti.
Evet.
Yine Putin.
Bugün de Lavrov açıklama yaptı.
Evet,
Müzakereye devam edeceklerine ilişkin.
kesinlikle. Bu diplomatik kanalların açık tutulması aslında çok güzel bir şey ama ne kadar etki ediyor, ne kadar yararlı elbette bu tartışılacak bir durum. Fakat biz burada önemli bir şey görüyoruz. Bugünkü şansölyenin açıklamalarıyla beraber Avrupa tarafı aslında bu krizde bir taraf olmak istemiyor. Çünkü Rusya'ya pek çok uzmanın da dile getirdiği gibi göbekten bağlılar. Özellikle enerji kaynakları konusunda Avrupa'nın enerjisinin %40'ı Rusya üzerinden geliyor. Gazprom bunu iyice artırdı. Burada tabii Almanya'nın on yıllardır devam eden bir politikası söz konusu. Rusya ile Almanya'yı ve Avrupa'yı göbekten bağlamak üzerine. Ve bunun sonucunda işte gerek Paris, gerek Brüksel, gerek Berlin cidden bir savaş istemiyor. Savaş istemediği gibi Rusya'ya karşı yaptırımları artırmakta çok çekingenler. Ukrayna'ya üstü kapalı destek veriyorlar, işte silah yolluyorlar ama ordu kapasitesini artırmıyorlar, çok az asker yolluyorlar vesaire. Yani burada asıl taraf ABD ve İngiltere. Ukrayna'yı cidden destekleyen ve Rusya'ya karşı açıklamaları bir ne diyelim sürekli dozunu artıran taraf Londra ve Washington olarak karşımıza çıkıyor. Ki burada da aslında Türkiye'de ve dünyanın geri kalanında da yanlış anlaşılan bir durum ortaya çıkıyor. Şunu demek istiyorum. Bizim zihnimizde Batı cephesi diye kocaman bir küme var. Fakat bu Batı cephesi aslında son derece bölük pörçük bir aslında gruplar, çıkar ağlarını artık bugün temsil ediyor. Yani bir tarafta şu an Avrupa Birliği varken bir tarafta Anglo-Sakson dünya var ve bu ikisinin Rusya politikaları örtüşmüyor. Çin politikaları da örtüşmüyor. Fakat biz şu an tabii Ukrayna'ya tartıştığımız için bunu en somut olarak burada görüyoruz. Öte yandan Rusya, Putin bunları, bu ayrılıkları çok iyi görüyor, kullanıyor, aylardır kullanıyor, hatta yıllardır kullanıyor. Bunlara oynuyor, bunlardan güç buluyor.
Ve bu şekilde bir yandan Ukrayna'ya askeri kuvvetini bölgede artırırken güç uygulamaya çalışıyor. NATO politikasından caydırmaya ve muhtemelen Ukrayna'da bir iktidar değişikliğini senaryosunu ortaya koymaya çalışırken öte yandan da bu ayrılıklara oynuyor dediğim gibi. Elbette ABD'nin burada sürekli ifşaatlarda bulunması, işte Rusya'nın tahkimatının uydu görüntülerini paylaşması, işte sürekli bir işgal tarihi vermesi vesaire. Bunlar tabii muhtemelen Rusya'nın muhtemel planlarını önleyici şeyler. Fakat ben yine de özellikle Batı medyasında ve düşünce kuruluşları tarafından paylaşılan işgal senaryolarını çok gerçekçi bulmuyorum.
Aynen.
Zaten şu an Ukrayna işgal altında aslında, yani bir bölgesinde ayrılıkçılar var ve orada Kiev'in hiçbir şeyi yok, rolü yok. Bir taraf Kırım zaten 2014'te gitti ve 2014'teki süreçte Rusya aslında dediğiniz gibi yani iki günde, <laughs> iki gün elbette burada mecaz ama bütün süreç çok çabuk, yani göz açıp kapayana kadar halloldu ve Rusya oraya işte önce yeşil adamlar deniyordu, o kuvvetlerini soktu.
Yani evet.
Bir anda Kırım Ukrayna'ya geçti. Yani burada Rusya'nın çok önemli bir işte bir caydırma, iki de ne diyelim aldatma teknikleri burada, askeri teknikleri, maskirovka denilen, yani maskeleme, kamuflaj, aldatma teknikleri evet çok rol oynuyor.
Evet. Putin'in zekası.
Ve dediğiniz gibi hani kimse buna karşı koyamaz. Çünkü bir Ukrayna ordusu bütün şu anki silahlanmasına, bütün askeri kaynaklarına rağmen muhtemelen Rus ordusuyla pek boy ölçüşebilecek seviyede hala değil. İki, bahsettiğimiz gibi Batı cephesi bölünük. Yani Ukrayna'yı şu an kimse desteklemeyecek. ABD bile sürekli birbiriyle çelişen açıklamalarda bulunuyor.
Ama araya gireceğim ama yani Putin biraz da bunları görüp oynuyor sanki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten AB'nin, Avrupa Birliği'nin ya da NATO'nun belli parçalanmışlıkları var şu anda. Putin de oturduğu yerden sanki biraz da ben fiştikliyim tırnak içinde, hani bunu hedef alıyor gibi.
Kesinlikle bunlara güveniyor, bunları görüyor. Yani hem psikolojik olarak önde, yani bir kocaman bir ordu yığmış sınıra.
Aynen öyle.
İki de dediğiniz gibi yani cidden dünyayı çok iyi okuyabilen bir isim. Bu sebeple hani hiç kimsenin Ukrayna'nın yardımına maalesef koşmayacağını biliyor. Yani burada olan Ukraynalılar oluyor aslında.
Kesinlikle.
Ama ben yine de dediğim gibi topyekün bir işgal, işte Ukrayna'nın büyük bölümü işgal edilecek vesaire. Bunlara pek henüz yani inanmıyorum açıkçası. Zaten dediğim gibi bir işgal var. Yaşanabilecek senaryolar hani Donbas'ın belki özgürleştirilmesi tırnak içerisinde veya Ruslaştırılması, Rusya'ya dahil edilmesi olabilir.
Hı hı.
İkincisi bu bölgeler ve Kırım arasında işte Karadeniz'i birbirine bağlayacak bir hat belki işgal edilebilir. Yani belki.
Ama şundan not düşmek lazım. Önemli Rus televizyon kanallarına, devlet kanallarında bugün itibariyle mesela Ukrayna'nın parçalandığı, tıpkı Belarus gibi Avrupa içine sıkıştırıldığı küçük bir devletçik haline getirildiğine dair haritalar paylaşıldı mesela. Bunlar da önemli notlar. Ama dediğim gibi sonuçta bunlar ne kadar ciddiye alabiliriz, ne kadar şey yapabiliriz, bunlar soru işareti. Şöyle bir gerçek var, hani genelde işte ne bileyim tiyatroda ya da dizilerde senaryolar çok kullanılır. Çehov'a atfedilen söz, işte bir yerde tüfek varsa, sahnede varsa illa o patlar. Elbette bu patlayacak. Sonuçta 100 bini aşkın asker şu an sınırda. Çok büyük bir silah ve tahkimat söz konusu. Fakat bunlar hala bence birer caydırma ve baskı kurma aracı olarak kullanılıyor. Ama hiçbir şey imkansız değil. Çünkü bir yanda Rusya cidden ne diyelim gemileri yakmaya hazır. Ama karşısındaki cephe böyle bir şeye razı. Yani kendileri bu ne diyelim bu cürette bulunacak henüz şeyde değiller, seviyede değiller. Bu sebeple Ukrayna maalesef yalnız bırakılıyor. Ve hani bu yaşanan ve yaşanacak bütün gerilimin çatışmaya dönmesi takdirde de bütün bu ne diyelim savaşın yani en çok acı çeken tarafı olacak. Çünkü bir diplomatlar, Avrupalı, Batılı diplomatlar Ukraynalıları yalnız bırakmakta. İki, Ukrayna'nın kendi oligarklarının ülkeyi terk ettiğine yönelik haberler zaten önceki gün çıkmıştı. Ukrayna halkı yalnız bırakılmakta. Şu var, Aralık ayında Ukrayna'da Kiev'de Sosyoloji Enstitüsü'nün yaptığı anket çalışmalarında aslında Ukraynalıların düşük bir bölümünün ülkenin doğusunu işgal edildiği takdirde burada savaşmaya yönelik istek taşıdığı da paylaşılmıştı. Yani Ukraynalılar da hani elbette buna yönelik sağlıklı bir şey elde etmek mümkün değil ama ne kadar karşı koyabilirler, ne kadar karşı koyma arzusundalar, bu da soru işareti. Zaten Rusya'nın psikolojik kanalları hem sosyal medya üzerinden hem yani <laughs> sahada orduyla beraber çok büyük bir psikolojik harekat uyguluyor. Bu da çok önemli. Ukraynalıları yıldıran ve korkutan bir gelişme. Fakat şunu söyleyerek hani bu şeyi toparlayabilirim. Çok yakın gelecekte, yani birkaç hafta içerisinde <laughs> böyle çok topyekün bir işte savaşın, işgalin veya yıldırım harekatı gibi şeyler de paylaşılıyor. Henüz yaşanabileceğini sanmıyorum. Ama buradaki olaylar tabii ki bir anda ne diyelim bir tüfeğin patlamasına bakar. Yani bir işte çılgın veya tahrik edilmiş bir Ukraynalı asker eğer doğuda, Donbas'ta büyük bir krize yol açarsa veya aynı şekilde daha önce farklı coğrafyalarda gördüğümüz dezenformatif hareketler, işte iddialar ortaya atılıp yine bir şekilde Rus ordusu o bölgeye çekilirse bu mümkün. Ama şu an diplomatik kanallar açık. Avrupa ve ABD göründüğü kadarıyla Ukrayna'yı yalnız bırakıyorlar. Bu sebeple Ukrayna'da olan bitenin aslında farkında. Zelenski her ne kadar işte komedyen diye Türkiye'de biraz <laughs> hakir görülse de sonuçta ne kadar yalnız olduğunun ve Putin'e karşı elinin güçlü olmadığının farkında.
Evet.
Bu sebeple şu anda sanırım herkes işin gidebileceği son ana kadar götürüp buradaki kartlarını oynamakla meşgul gibi duruyor.
Yani biraz herkes aslında kendi çıkarının peşinde gibi. Yani Amerika'nın da kendi içinde belki başka hesaplaşmaları var. Dediğiniz gibi Ukrayna kesinlikle yalnız bırakılıyor. Geçmiş günlerde yanlış hatırlamıyorsam Lavrov-Blinken görüşmesinden sonraydı. Lavrov şey demişti, hani bir saldırı başlayacaksa bunu Rusya başlatmayacak. Mesela bu benim çok dikkatimi çekmişti o zaman. Buradan mesela hani aslında ben şunu anlayamıyorum. Bu kadar Zelenski ya da Rusya biraz sakinlik çağrısında bulunurken ve bunu siz de belirttiniz. Yani tüm bu endişe verici mesajların en büyük zararı Ukrayna'ya oluyor ve yani Batı'nın da bunu görmesi gerekmez mi? Bu kadar Ukrayna'nın zarar görebileceğini bilerek neden hala ortamı bu kadar gerici mesajlar verilebilir? Bunun arkasında yatan sebep nedir tam olarak?
Tabii Lavrov'un açıklamaları önemli. Fakat yani şu var, Rusya sonuçta yani tarihte, yakın tarihte örnekleri olduğuna üzere <laughs> bu sözlere uymak pek de onun özelliği.
Tabii. Evet, öyle.
Tabii yine aslında şöyle bir durum var. Rusya'da eğer şu an bütün dünyanın beklediği, hatta yani tahrik ettiği bir an önce Ukrayna'ya saldır şeklinde <laughs> bir şekilde itelemeye çalıştığı ortamda aslında bunu bile bile göstere göstere bir meşru kaynak olmadan yapmaz.
Aynen.
Ama biraz önce dediğim gibi o meşru kaynak bir dezenformatif hareket de olabilir. Tahrik edilmiş veya işte ne bileyim kendiliğinden saldıran bir gözü dönmüş Ukraynalı askerin vesaire generalin şeye de öyle de olabilir. Ama burada sizin bahsettiğiniz nokta önemli. ABD'nin kendi hesapları var. Yani tabii ki var. Muhtemelen şu an Ukrayna'da yaşananlar aslında Batı İttifakı dediğimiz o büyük, yani Batı ülkelerinin kendi arasındaki hesaplaşma burada yatıyor. Yani bir yanda Anglo-Saksonlar, ABD ve İngiltere, Birleşik Krallık, öte yanda AB. Muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri burada özellikle Almanya'yı ve İskandinav ülkelerini, Almanya'ya yakın olan diğer müttefiklerini, Rusya ile olan ilişkilerini, Rusya ile olan ekonomik bağdaşıklıklarını sonlandırma veya işte iyice azaltma için bu Ukrayna kartını kullanıyor gibi.
Hı hı.
Yani burada işte bahsettik, çok aslında büyük bir fiyasko, büyük bir hayal kırıklığı var. Aslında Batı'yı tek bir monolitik bir yapı gibi hayal edenler için. Çünkü Batı şu an ortadan bölünmüş durumda bir yanda. Yani Rusya'ya karşı hiçbir şey yapmıyorlar. Öte yandan ABD sürekli iteliyor, kakalıyor ama hiçbir sonuç elde edemiyor. Yani durum aslında şu an yaşananlar biraz bundan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Elbette ki herkesin sonuçta kendi çıkarı var, kendi amaçları var. Burada tabii çok yani etik dışı bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü cidden Ukrayna kullanılıyor yani. O Ukrayna'daki mevzu kullanılıyor. Ukraynalılara büyük bir aslında burada ayıp var. Ama burada Rusya asla taviz vermeyeceğini yani görüyoruz. Kendi ekonomik kaynaklarını işte takip etmişsinizdir. Bankalarındaki bütün ne diyelim kaynakları son derece son yıllarda arttırmış, yatırımlarını yapmış. Böyle bir topyekün savaşa aslında hazırlık yapmış. Batı'dan gelebilecek bütün yaptırımlara karşı kendini sağlam almış durumda. Rusya'yı caydıracak şu an tek şey Ukrayna'nın çıkıp AB ülkelerinin işte biz seni istemiyoruz demesiyle beraber biz de sizi istemiyoruz demesi. Ve yani ondan sonra muhtemelen Kırım'ın, Donbas'ın artık kendisine ait olmadığını tanıması. Ama bunlar elbette Ukrayna açısından da son derece ağır istekler. Şu an yani iki tarafta, hatta üç tarafta, dört tarafta, kaç taraf <laughs> varsa her biri kendi ne diyelim kendi kartlarını dayatmaya çalışıyor ve bu aslında bir sinir harbi var. Bu sinir harbini kim kaybederse zaten savaş ihtimali ondan sonra ortadan kalkacaktır. Genel gidişata bakarsak ben de hem Anglo-Saksonların hem de Avrupa Birliği'nin cidden yavaş yavaş yumuşatmaya gitmek zorunda kalacağını düşünüyorum.
Bu senaryonun sonunda Putin'e herhangi bir zarar dokunacak bir şey olur mu?
Dediğiniz gibi.
Yani Putin'in gücünün sarsılabileceğini ben çok düşünmüyorum kişisel olarak ama öyle bir senaryo mümkün mü?
Ben de hiç yani düşünmüyorum. Çünkü Rusya'da herkes yani muhalefet, en muhalif olan Navalny dahi Kırım konusunda son derece yani Putin ne diyorsa aynı şeyleri söyleyen insanlar. Kırım konusunda cidden şu an Rusya'nın resmi görüşü, resmi eylemleri haricinde düşünen insan bulmak zor yani. Ancak işte cidden sosyalistler ve gerçek komünistler. Gerçek komünistler diyorum çünkü Komünist Partisi, şu anki Komünist Partisi yani Putin'e son derece endekslenmiş bir parti.
Onlar haricinde hani yok aman işte barış olsun, Kırım Ukrayna'nındır falan diyen kimse yok. Dediğim gibi Navalny dahi.
Evet.
Bu sebeple hani Putin'i ancak desteklerler veya sessiz kalırlar. Pek bir şey yapmazlar. İşte birkaç yüz kişi, belki birkaç bin kişi işte Ukrayna, Rusya işte barış, dostluk, kardeşlik diye eylem yapar. O kadar. Yani Putin her şekilde burada kazanacak taraf. Bir de zaten hani yani Kırım'ı alması, vakti zamanında almasıyla popülerliği son derece arttı. Yine aslında seçimler de yaklaşıyor Rusya'da. Tabii Putin'in popülerliğini artırmaya ya da oy kazanmaya pek ihtiyacı yok ki, her şey zaten kontrol altında.
Hı hı.
Ama ben genel olarak hiçbir şekilde yani Putin'in buradan bir kendisinin zararlı çıkacağını sanmıyorum. Kaybetse bile bu durumu, yani bu kaybı örtecek Rusya içerisinde pek çok işte kanala hakim. Ve herhangi bir kayıp, herhangi bir dışlanma vesaire bile Rusya içerisindeki milliyetçi duyguları artırmaya yönelik olacaktır. Fakat zaten yine yani bir kazan kazan durumu Putin için bu.
Hı hı. Anlıyorum.